Sayın Kıyı Ege Belediyeler Birliği.
Biz de e, Sunay Akın gibi bir e, insan hazinesine sahip olduğumuz için ülke olarak çok şanslıyız. E, burada bulunmaktan tekrar çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisi açtı, egemenliği halka, millete teslim etti ama hep çocukları düşündü ve bunu bir bayram yaparak çocuklara armağan etti bu bayramı. Biz de aslında Muğla'da çocuklar için sadece e, yol yapan, park yapan değil, aslında çocukların zihnini açan faaliyetlerde bulunuyoruz. Mesela dün gittik Yatağan'da Yeşilbağcılar beldesinde hem kadınlara, hem çocuklara, hem yaşlılara, hem engellilere hizmet edecek çok güzel bir tesis açılışını yaptık. Benim için yirmi üç Nisan orada vücut bulmuştur. Ortaca'da bir kreş açıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımızın, e, çocuklarının okul öncesi eğitimden gerçekten de güvenli, çağdaş bir şekilde faydalanması için. Düşünce alanları açmak istiyoruz çocuklarımıza. Çocuklarımız felsefeyle büyüsünler, edebiyatla büyüsünler. Muğla'da tek bir çocuk dahi geleceğe kaygılı bakmasın, umutla baksın diye çalışmaya devam edeceğim sözünü vermek istiyorum. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin kurulmasında, egemenliğin millete verilmesinde payı bulunan, mücadelesi olan herkesi saygı, şükran ve minnetle bir kez daha anmak istiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Evet, Menteşe Belediyesi olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak her daim kültür etkinlikleri, sanat etkinlikleri, edebiyat etkinlikleri için çalışıyoruz. Çalıştık, çalışmaya da bundan sonra devam edeceğiz. Atamızın bize armağan ettiği en özel gün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Ben, e, çok heyecanlıyım çünkü yirmi üç Nisan benim için umudun aslında bayramı, geleceğin, aydınlık geleceğin bayramı, gülen geleceğin, umudun, neşenin bayramı daha çok. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımızı da buradan ayrıca kutlamak istiyorum.
Bu tabloyla başlıyorum. Evet, konumuz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bir sanat eseriyle başlıyorum. Hollandalı ressam Van Moer.
Duydunuz mu? Bir Van Gogh değil. Bu yaklaşık üç yüz yıl önce ülkemize geliyor, tablolar yapıyor. Van Moer'un tabloları Amsterdam'daki Rijksmuseum envanterde. Fakat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Profesör Semavi Eyice diyor ki, hayır, bu tablodaki kent Halep değil. Neresi? Ankara. Ve Ankara olduğunu kanıtlıyor.
Sencer. Gel. Gel gel. Ha geç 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 geç. Sencer buraya bak Sencer. Sen... Evet. Sen. Bayramın kutlu olsun. Sağ olun. Hemen
Teşekkür ederim. Çok sağ olun başkanım.
Bayram kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet.
Muğla yirmi yüz Türkiye'de.
Kutlu olsun. Bayram kutlu olsun.
Siz de bir resim alabilir miyiz?
Ebrar git babanın yanına.
Evet. Çocuklara, çocuklara. Aa, senin olsun bu. Diyoruz, çok güzel. Bugün bayram mı bugün? yirmi üç Nisan. Ne yapıyorsun? Gelsin. Bak bak. Yok. Sağ. Çok özür dileriz. Diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Böyle kibar konuşulur. Kibar.
Öyle
yirmiye düşürülmedi. yirmi dört Haziran'da kapandı. Şimdi yirmi ikide kapanıyor. Ben bu adalet... Mustafa. Anaokulunda vardı.
Teşekkürler şimdi. Bravo. Başkanım.